अरे गाड़ी लेके आओ।
Herkese merhaba arkadaşlar. Yine muhteşem bir video ile daha karşınızdayım. Yeni bölümde Verma Dev ile Baron'a bir teklifte bulunacak. Eğer kendisini kurtarmaları karşılığında Cavni'nin yerini söyleyeceğini belirtip özgürlüğüne kavuşacak. Ama Verma sözünü tutmayacak. Baron ve Sanjeev Verma'nın verdiği adrese girdiklerinde Cavni'yi bulamayacaklar. Cavni'nin bu durumundan tüm aile Kuhu'yu suçlayacak ve hatta Baron Kuhu'nun kollarından tutup kapı dışarı atmaya çalışacak. Zavallı Kuhu Rajiv'in gözlerine öyle bir bakacak ki sanki bana yardım et der gibi, ama Rajeev parmağını bile kıpırdatmayacak. Kuhu'nun yardımına yine Sanjeev yetişecek. Bu arada Cavni'yi de Avdeş kurtaracak. Videoma burada son verirken kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.